Keşkeleri bırakmak lazım. Ama bunun manası çalışmamak, tembel tembel durmak demek değildir. Temenni yok. Temenni iyi bir şey değil. Çalışmak, dua. Dua var. Ha, dua Allah'tan. Ya Rabbi benim hiçbir gücüm yok. Şeytan taraf ediyorsun. Ne versen senden gelir diyorsun. O oluyor. Dua oluyor. Ee, vahiyi biraz daha somutlaştırırsak, dedik ya kainatta metafizik dünyadan fizik dünyaya, oradan canlılara, oradan bitkilere, hayvanlara, insanlara kadar ne kadar bilgi, program, yazılım, kaide, kural varsa hepsinin toplamı vahiydir. Kitaptır, yasadır. Bunu şöyle özetliyoruz. Tabiat var, düzen var. Tabiat gelişiyor, çiçek veriyor. Çiçekler biraz gayret ediyor, meyve veriyor. İşte bunu niye örnek olarak söylüyorum? Kur'an vahiy tarif ederken dört yerde hem Ankeb, e, Hac suresinde hem e, Lokman suresinde vahyi esas almayan insanlar ahiret ve Allah konusunda sapıtıyorlar diyor. Ve şöyle şöyle davranıyorlar. O şöyle şöyle davrandığı şöyle izah edeyim. بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ. Onların elinde bir bilgi olmadan, bir gelenek, hidayet, pratik olmadan, bir aydınlatıcı kitap olmadan konuşup duruyorlar diyor. Üç yerde vahiyi böyle tarif ediyor. Demek ki vahiy neymiş? Hem ilimmiş, hem hidayetmiş, hudenmiş, gelenekmiş, hem de kitab-ı münirmiş, aydınlatıcı bir kitapmış. Bunu Risale-i Nur'da biz şöyle görüyoruz. Mektep, tekiye, medrese. Mektep ilmi temsil eder, tabiatı temsil eder. Tekiye çiçeği temsil eder, biyolojiyi temsil eder. Gelenek ya, nesilden nesile böyle bilgiler canlı olarak aktarılır. Medrese de, medrese gerçek hocalar hem mektep kadar bilgili olmalı, hem sofiler kadar zahid, muttaki, kendini topluma adamış insanlar olmalı. Zaten bütün sorunlarımız Marx'tan gelmedi, Lenin'den gelmedi, Mustafa Kemal'den gelmiyor sorunlarımız. Bizim sorunlarımızın yüzde doksan dokuzu çürük hocalardan geliyor. Çünkü hocalar mektep bilmiyor, tekiye bilmiyor. Gitmiş ilahiyat gibi bir uyduruk kurumda hoca diye çıkıyor işte. Ya ilahiyat hem medrese olmalı, şey tekiye olmalı, hem ilim yuvası olmalı. Yok ilahiyatlarda biyoloji yok, matematik yok, ahlak yok, adab yok.
Fuhuş var yani. İşitiyoruz ki fuhuş var. İşte böyle bir toplumun hocaları da böyle çıkar ve o toplum adam olmaz. Yani hocalar, her şey hocalarda biter. Eğer biz kaliteli hoca bulamazsak, bu toplumun başında mürşid yapamazsak, bu toplum İsa'sız kalır, Muhammed'siz kalır ve dirilemez. Bu ne tabiat olmadan, hava, su, toprak altyapısı olmadan, biyoloji, gen, D N A olmadan nerede meyve çıkacak? Meyvenin çıkabilmesi için ne lazım? Hava lazım, toprak lazım, su lazım, oksijen lazım, ışık lazım. Bir de D N A lazım, biyoloji lazım. <coughs> İkisi bir araya gelecek ki meyveler ortaya çıksın. İşte biz hocalarımız meyve olamıyor. Hocalarımız tabiatsız bir ortamda yetişmiş. D N A'sız bir gelenek, geleneksizdir. Yani Kur'an'ın tabiriyle bugün dindar, dinsiz herkes ahiret konusunda konuşur, Allah konusunda konuşur ama hiçbiri ilme, hidayete ve kitab-ı münire dayanmıyor. Hepsi Kur'an'ın tabiriyle konuşurlar. بِغَيْرِ ilmin ve la huden ve la kitab-ı münir. Bir bilgi olmadan, bir gelenek, hidayet olmadan, aydınlatıcı bir kitap olmadan konuşuyorlar. Yani bütün sorunlarımız bu sistemin olmayışından kaynaklanıyor. Ciddi söylüyorum, eğer bugün toplumda müsbet bilimleri bilen, tekiyenin, tasavvufun ahlakını, maneviyatını alan on tane insan Türkiye'de olsa Türkiye on senede kurtulabilir. Ben bunu yüzde yüz garantileyebilirim size. Sorun işte bu. Onun için evlenin, çocuk büyütün, ne yaparsanız yapın. Şöyle Türkiye'yi kurtaracak, alemi İslam'ı kurtaracak, belki bütün insanları kurtaracak şu Cenab-ı Hakk'ın vahiy dediğimiz düzenine uygun insan yetiştirelim. Yani nasıl? Müsbet ilimleri sonuna kadar bilecek, aynı zamanda tekiyede bir Mevlana kadar, bir Şah-ı Geylani kadar maneviyat ehli olacak. Bu ikisini birleştirdiğimiz zaman işte meyveler olur. Yani toprak, hava, su, tabiat olunca, bir de D N A çekirdekler olunca meyveler garantilenir o zaman. Bütün sorunlarımız böyle insanlarımızın olmayışıdır ve iş size düşüyor. Seviyeniz, imkanınız ne olursa olsun kendinizi küçük görmeyin. Mutlaka ve mutlaka böyle iki kanatlı insan yetiştirmeliyiz ki meyve alsın, vahiy devam etsin, düzen devam etsin, şeytan, virüs, kaos ortam bulmasın, hayatımızı felç etmesin.
Üstad da o zaman bin dokuz yüz dokuzda Osmanlı'nın kurtuluşu şu üç grubun beraber çalışmasıdır demiş. Mektep, tekiye, medrese. Beraber çalışmadıysa o Osmanlı bitecek demiş ve bitmiş. Bediüzzaman büyük adam yani bunu o, ta o zaman görmüş söylemiş. Mektep, tekiye, medrese beraber çalışmadıkça bu Osmanlı devleti bitecek demiş ve bitmiş. Çünkü beraber çalışmamış.
Biraz daha açabilir misiniz?
Biz vahye yazılım dedik. Sıcak olduysa biraz neyse idare edelim yani. Sıkıntısız hayat olmaz. Virüssüz bilgisayar da olmaz. Hastalıksız hayat da olmaz. Onun için biraz sabredelim. Hayat bir yaz, vahiy bir yazılımdır dedik. Geçen sohbetlerde de bir iki sefer değindik. Bugün dünyada yaklaşık bin dokuz yüz elli ikiden beri bilgisayar teknolojisi geliştiriliyor. Binlerce, milyonlarca yazılımın katkılarıyla birikim, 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 birikim internete kadar geldik. Bugün internet dünyasında en hızlı bilgisayar işlem saniyede bir milyar, bir trilyon bilgi işlem yapabiliyor. Yok çok çalışsın, bırak onu çok çalışsın. Sıcaktır. Bir arı yaptığı bal, gezdiği mesafe, güneşi bulması şey hariç sadece vücudunda olan biten saniyede on bir trilyon bilgi işler. Ne demek? Yani kainat hep vahiyle. Vahiy yazılım demek, program demek. Vahiy program demek, yasa demek. Yazılım yani bilgisayara yas- düzen veren, ona üretim sağlatan faktör nedir? Yazılımdır, programdır. İşte kainatta böyle programlar var. Ve arı yani yaptığı bal, mesafesini bulması, gözlerinin harikalığı, daha bir sürü mucizelikleri var. Ve bal gibi bir nimeti insanlara yedirdiği için Cenab-ı Hak Hazreti Muhammed'e vahiy gönderirken diyor biz sana vahiy gönderdik. Yani kainattan, hayattan, Cebrail'den, Azrail'den, Allah'tan hep bilgi alıyorsun ya Muhammed. Yani kendini devreye koymuyor Allah. Hep beraber diyor. Biz sana hep beraber vahiy gönderdik Yılmaz abi. Fakat arıya senin Rabbin hususi bir şekilde vahiy gönderdi diyor. Çok ilginç. Bak Kur'an gibi mucizevi bir kitap dahi sebeplerle gelen vahiy kategorisi içine giriyor. Ama arıya gelen vahiy programlar senin Rabbin özellikle özellikle hususi bir şekilde vahiy gönderdi.
Yani önümdekiler. Çok ilginç. Bir şey daha mesela, her semaya Allah özellikle vahiy göndermiş diyor. O da olağanüstü. Yani düşün ki iki yüz milyar galaksi, her birisinde iki yüz milyar güneş var. Her birisinde beş on tane gezegen var, ne kadar uydu var. Tıkır tıkır saat gibi hepsi işliyor. Ne demek bu? Sebep yok orada. Orada, orada da sebepler yok. Onun için Rabbim diyor her semaya özel vahiy göndermiş. O semalardan bir tanesi de beynimizdir. Daha beynin keşfedilmiş kısmı, bak bu tıp bu kadar ilerledi. Beynin keşfedilmiş kısmı keşfedilmeyen yanında çok azdır daha. Daha beynin keşfedilmeyen çok programları var. O programlar ileride ne işe yarayacak kimse bilmiyor. Özel vahiy gelmiş beynimize. Onun için bir insan fıtratını şeytanlaştırmamışsa, bozmamışsa, hani halk arasındaki tabirle söyleyelim, vicdanına göre davranabiliyorsa gene doğru yolu bulur. Onun için Maturidiler öyle demiş. Peygamber gelmese dahi her akıllı insan Allah'ı bulmak zorundadır demiş. O, o kadar akıl büyük bir vahiydir. Kitap yok, peygamber yok ama burada vahiy var, kafanda vahiy var. Sen o vahiyle iyi ile doğruyu seçmelisin diyor. Zaten dünyada şimdi biraz işler öyle gidiyor. Yani hoş Amerika, Avrupa, Rusya kimse dini esas aldığı yok. Neyle işler düzeliyor? Bu bilgi, beyindeki, bilgisayardaki programların tecrübeleriyle işler biraz rayında gidiyor. Vahyin zıddı hevestir. Heves nedir biliyor musun? Yarım saat burada, yarım saat bur- şurada. Hani fahişe kadınlar var, özür dilerim sizden. Kelimeyi de ağzıma almak istemiyorum. Bir gece burada, bir gece orada. Bir hafta bununla, bir hafta onunla. İşte bu heves, kuralsızlık, anarşizm. Anarşizm insanlığın ölümü demektir. Komünistler yıllardır propaganda yaptılar. Dediler ki biz dinsiz, ailesiz, devletsiz bir toplum yaşatacağız. İşte bu anarşizmdir, bu ölümdür. Bu hevestir.
Ve en büyük günah budur. Yani çok günahlarımız olabilir. Hepimiz kusurluyuz. Fakat toplumu bozan, aileyi bozan, kainattaki düzeni, vahyi bozan hareketlerden kaçınmamız lazım. Yani senin yaptığın küçük günah küçük olabilir ama eğer aileyi tahrip ediyorsa, toplumu bozuyorsa, kainattaki düzeni bozuyorsa işte o çok büyük bir günahtır. Kur'an'da da öyle tarif edilir. En büyük günah yeryüzünde ifsat yapanların günahıdır. Belki sen de hatırlarsın. Çok ayetler var bunda. En büyük günah yeryüzünü bozmaktır. Ve biz insanlar, müminler olarak yeryüzüne bir daha vahyi getirmekle mükellefiz.
Bu fitneyi de ona katabilir miyiz abi?
Fitne zaten o demek.
Çünkü Bakara'da şey var. Bel fitnete eşeddu minel katl.
He, fitne adam öldürmekten daha kötüdür. Fitne kelime olarak şu demek: bir şey seni kendine alıp senin iradene rağmen seni kullanıyor, kullanmasıdır. Hani fettane kadınlar diyorlar ya, öyle güzeldir ki gençlerin iradesini ellerinden alıp onları zinaya götürüyor demektir fettane. Fitne bu yani. Ama zamanla bu iradeyi iptal eden hareket hep kötüye kötüyü netice verdiği için biz bozulmaya, anarşizme fitne diyoruz. Yani o dolaylı olarak o mana geliyor. Esas fitne kelimesi iradeyi iptal eden, yani vahyin düzenini iptal eden hareket demek fitne.
Fasık.
Nasıl?
Fasıklık yani fısık fasık. Fitnenin kelime manası şey diyorlar, altını eritip hani onu da
O imtihan. O imtihan. Fitne çekicilik demek, çekicilik. Yani öyle bir çekicilik, o aşırı çekicilik oluyor ki sen mevcut işini, düzenini, aileni bırakıp fuhuşa gidebiliyorsun. Fitne o demek. Evet. Fitne o demek.
Fıskı
Fasık fasık.
Fısk kuralsızlık. Tam kelimesiyle fasıklık kuralsızlık demektir. Yani bu ticaret içinde mesela ben namaz kılarım, oruç tutarım, hacca giderim, ibadetlerimi yaparım. Ama eğer ticaretimde, ailemde, hukukta kuralsız yaşıyorsam bana fasık denilebilir. Yok hocaydı, yok namaz kılıyordu, fasık olamaz denmez. Kuralsız yaşayan herkese fasık denilebilir. Fasık kelimesi Türkçe olarak kuralsız yaşayan demektir. İşte heves. Mesela biz ders çalışıyoruz, kitap okuyoruz. Bir saat sabredemiyoruz. Hevesimiz hemen bizi kaldırtıyor. Nefis kuralsız yaşamak ister. Nefis Firavun gibi yaşamak ister. Onun için nefsinizi dinlemeyin, vahyi dinleyin. Nefis kördür. Kuralı yok, kaidesi yok. Sürekli şekil değiştirir.
Bu kalemun gibidir nefis. Onun için nefsi değil, vahyi esas alın. Peki nefsi Allah niye bize vermiş? E o da unsuru tamamlamak için bir parçadır. Ama direksiyon ve motor olmamalı orada nefis. Akıl ve kalp ve vahiy direksiyon olmalı. Peki ya dün Kemal Aylık diye bir kardeşimiz iki tane bayan Avrupalı yakalamış da onlara işte hidayeti anlatmış. Saatlerce, ta sabaha kadar sürmüş tartışma. En sonunda demişler hayır biz hayvan gibi yaşamak istiyoruz. Yani dinin kuralları altına girmek istemiyoruz demişler. E peki böyle yaşanırsa nedir? Ne olur yani? Yani işte insanlar hoca olmasın, camiye gitmesin, kurallı yaşamasın. İsterlerse hırsızlık yapsınlar, isterlerse fuhuş yapsınlar, isterlerse eroin içsinler, isterlerse içki içsinler. Yani böyle bir hayat olsa ne olur? İşte o hayatın sonu ölümdür. Çünkü sistem o kadar çok mükemmeldir ki kaosa, karışık, karışıklığa, anarşizme asla müsaade etmez. Geçici bir süre olarak, imtihan gereği olarak müsaade eder ama en kısa zamanda onu istihale eder. Mesela bir yere bir leş düşer, üç beş gün içinde o leş tabiatı kirletmesin diye, tabiatın düzenini bozmasın diye hemen ne olur? Temizlenilir. Dış, atılır, sistem dışına atılır. Onun için şeytanın gücü zayıftır diyor Kur'an. İnne keyde şeytani kana zayıfa. Şeytanın gücü zayıftır. Şeytanın gücü esas değil. Kainatta asıl varlık değil, asıl faktör değil. Ve bunun tersi nedir? Bir ayet var. Şimdiye kadar galiba hiç kimse onu düşünmemiş. Tevbe suresinde geçiyor. Ve kelimetullahi hiyel ulya. Asıl üstün olan Allah'ın yasasıdır, kelimesidir. Yani Allah'ın yasaları öyle güçlüdür ki onun zıddı olan, o yasanın zıddı olan anarşizm, kaos ve kirliliğe asla müsaade etmiyor. Bak kirli yaşayın, üç ay sonra hasta olursunuz diye yapamazsınız. Fuhuş yaşayan kadınlar en çok hayatı, yani televizyonlarda görüyorsunuz. En iğrenç hayat yaşayan, mezbelelik olan, dünyası da ahireti de ölüme sürüklenen, yokluğa sürüklenen onlardır. Hırsızlık yapan insanlar o paradan hayır görmüyor. Dinsiz ve hevesine göre yaşayan insanlar hayatı felç olur. Yani o, o düzenin sonu yok. O tutturmanın sonu yok. O kısa bir zaman içinde diskalifiye edilir ve kelimetullahi hiyel ulya ortaya çıkar. Allah'ın yasası en üstündür.
Araplar çok keyfi yaşıyorlardı. Yani ne devlet var. Düşün ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam geldiği dönemde Arabistan'da devlet yok. Adamlar ne Yahudidir, ne Hristiyandır, ne kim kimi hırsızlayabildiyse yağma ekonomisi vardı biliyorsunuz. Namussuzluk vardı, fuhuş vardı, çocuk öldürme vardı, kürtaj vardı. Yani Araplar resmen bir kaos içindeydiler. Onun için cahiliyet ortamı denilir. Ve Hazreti Muhammed kıt imkanlarla, az bir kuvvetle geldi, hepsini düzene soktu. Çünkü kelimetullahi hiyel ulya oldu. Allah'ın yasası üstün gelir. Yani hiçbir zaman demeyin ya gücümüz yok, paramız yok, vaktimiz yok. İki milyonla bir kitap alırsın, bir aile verirsin, bir C D verirsin veya kendin gider konuşursun, o aileyi düzene sokabilirsin. Çünkü düzen asıl varlıktır. Asıl istenilen odur. Herkes onu arıyor. Yani sanmayın ki dinsizler, fahişeler düzenden nefret ediyorlar. Ellerine geçmiyor, yapamıyorlar. Yani o düzendeki güzelliği, mutluluğu görseler dünden razı olacaklar. <clears throat> Ee, Kur'an şeyi işledik. İlk vahiyler Hazreti Nuh'la başlamış. Çünkü daha önce insanlar zaten fıtri ve tabii bir şekilde yaşıyorlardı. Vahiye gerek yoktu bu, bu semavi vahiylere. Ee, Adem'in peygamberliği de insanlık namınadır. İnsanlığın tümü peygamber olduğu için ona da peygamber denilir. Vahyin bir ismi sekine, huzurdur demiştik. Şimdi Türkçe'de de bir tabir var. Ee, hani kuzu gibi huzurlu, yumuşak derler ya halk arasında. Hazreti İsa'nın bir ismi de kuzudur. Yani mesela kurt şeytanı temsil eder. Vesveseci. Hatta eğer biriniz rüyanızda kurdu görmüşseniz mutlaka bir şeytan kalbinizdeki imanı çalmaya geliyor demektir. Onun yorumu odur. Kurdun tersi kuzudur. Kuzu sükunet, huzur, bereket, verimlilik, garibanlık neyse biz öyle razı, öyle garibanlığa razıyız. Yeter ki kurt olmayalım, milleti parçalamayalım. O kurtla kuzu zıtlığı da böyle metafizik dünyadan gelir. Sadece Türklerin işareti kuzu, kurttur. Hazreti İsa'nınki işte kuzudur, oradan gelmiyor yani. Ama İncil'de Hazreti İsa'nın lakabı kuzudur. Kuzu gibi sağına vurmuş, yeter ki hidayete gelsin diye solunu da çevirmiş. Millet gelmiş on kuruşunu istemiş, al demiş yirmi kuruşum var, bunu da götür demiş. Yani böyle bir fedakarlık yapmış, böyle koşturmuş, üç sene içinde dünyanın rengini değiştirmiş.
Onun için kuzu olmayı tercih edelim. Yünü bereketli, sütü bereketli, eti bereketli, kimseye zarar vermiyor, kimseyi tekmelemiyor, kimseyi incitmiyor, huzur veriyor. Şimdi şeye geçeceğiz, yarım saat vaktimiz kaldı. Evvelsi gece ben bu programı hazırlarken uykum gelmedi. İyi ki gelmemiş. Ya niye uykum gelmiyor? Yarın işlerim var, sıkıldım. Meğer bunları bulmam lazımmış. Kalktım, Kur'an fihristi var. Vahiy kelimesini madde madde aradım. Mazi fiilleri, geçmiş fiilleri kaç tane geçmiş, gelecek fiilleri kaç tane geçmiş, mastar, kök kelime olarak kaç kere geçmiş. Hepsini ortaya çıkarttık. Büyük bir tablo ortaya çıktı. Vahiy kelime mastar olarak iki kere geçmiş. Yani vahyin hem fizik alemine boyut, bakan boyutu var, hem metafizik aleme bakan boyutu var. Fakat maalesef toplumumuz sadece metafizik alemden gelen bilgileri esas alıyor. Yani işi daima küçültüyor. Bak orada ikili yapı var vahiyde. Vahiy mucizeyken, Allah'ın özel ikramıyken onda dahi verim ve gelişme için ikili yapı var. Ve onun için İslam'da mezhepler ortaya çıkmış. Şafii A demiş, Hanefi B demiş. İkisi de çerçeveyi kırmamak şartıyla. O A derken, bu B derken iş gelişmiş, akıl gelişmiş, fikir gelişmiş, hayat gelişmiş. Donukluk İslam'da yok. Bilgisayar teknolojisi bir programdır, bir pakettir. Fakat programın mayasında ikili yapı var. sıfır bir sistemi. O sıfır bir sistemi işin çalışmasını arttırır, bereketlendirir. Yani bak vahiy Allah'ın özel ikramıyken, özel paketiyken onun içinde dahi ikili yapı var. Yani fizik ve metafiziği içeriyor ki verim ve gelişme artsın. Evhayna kelimesi yirmi dört kere geçmiş. Geçmiş fiil olarak. yirmi dört kere Hazreti Peygamber'in yirmi dört seneye yakın vahiy aldığına işarettir. Çok ilginç. Evhayna yani biz sana vahiy ettik. Kur'an'da yirmi dört geçiyor ve yirmi dört seneye yakın, tam yirmi dört değil de yakın, Hazreti Peygamber Allah'tan vahiy aldı. Sebeplerle ifade ediyor evhayna. Çünkü vahiy sadece böyle mucizevi, keramet, olağanüstü bir şey değil.
Fıtratın içinde, tabiatın içinde, kainatın içinde yeri var. Yani vahiy bir yere geldiği zaman her şeyi ilgilendiren bir şeydir. Sadece özel bir ikram değil. Onun için sebeplerle beraber biz vahiy gönderdik diyor. Evha müfret olarak yani direkt Allah'a isnat edilen şekli sekiz kere geçiyor. İşte semaya vahiy, arıya vahiy, ondan sonra
Dünya. Zilzalde var ya.
Musa'nın anasına vahiy, onlar olağanüstü. Gerçek olağanüstülükler sekiz kere geçmiş. Hepsi de olağanüstü onlar. Sekiz kere sekiz de Risale-i Nur'da gaybilik işaretidir. Metafizik alemin işaretidir. Yani metafizik alemden gelen özel nimetler evha.
on sekiz bin alem yol açıyor değil mi?
on sekiz, sekiz ve yirmi sekiz Risale-i Nur'da gayb aleminin işaretleridir. Risale-i Nur'da o numaralardan biz onu bulabiliyoruz. sekiz, on sekiz ve yirmi sekizler cennet ve gayb aleminin sembolüdür. Mesela Hazreti Peygamber'e dünyada gelen bütün vahiylere evhayna diyor. Biz sana vahiy ettik. Miraç'ta gelen vahye Rabbi ona vahiy etti diyor. Miraç olağanüstü bir durum ya. Metin abi. Orada gene mucizevi bir ifade var. Bir yerde evhaytu diyor. Ben havarilere vahiy ettim. Yani ben somut bir şekilde kendini gösteriyor Allah. Yok Kur'an'da. Kur'an'da ben havarilere vahiy ettim diye bir ayet var. Ve Allah somut bir şekilde kendini ortaya koyuyor. Çünkü Allah havarilere vahiy göndermedi. İsa zaten Allah'ın onlara gelen vahyiydi. Somut.
Vahiy yani.
<laughs> Somut vahiydi yani. Onun için somut örneği, kipte somutluk var yani düşün. Bir kere geçiyor İsa bir tane ve havarilere o vahiy etti, o bildirdi her şeyi. Geniş zaman Nuhi, yani her zaman biz vahiy ediyoruz mealindeki kelime dört kere geçmiş. Yani dördüncü boyuttan vahiy aktiftir, geliyor. Zaman üstünden. Geçmiş ve geleceği de kuşatacak şekilde geliyor. Dört, dördüncü boyuta bakar. Bir nükte daha şudur. Bu diyor Kur'an'da anlattıklarımız gaybın haberleridir. Biz onu sana vahiy ediyoruz. Bak inceleye bakın. Gaybın haberleridir. Biz o haberleri sana vahiy ediyoruz demiyor. Biz o gaybi sana vahiy ediyoruz. Yani Kur'an tarih kitabı değil. O haberleri anlatmıyor. O metafizik dünyada görünen malzemeyi Hazreti Peygamber'e uygulatıyor Kur'an. Yaşattırıyor onu. Onun için o haberleri vahyediyoruz demiyor.
O gaybi sana vahiy ediyoruz. Tekil zamir var. Gayb tekil ya. Haberler ise çoğuldur. Çoğula gitmiyor. Tekil kelime nuhihi, nuhihi, nuhiha demiyor. Onu sana vahiy ediyoruz. Bir yerde nuhiha demiş. Aynı kipte biz o haberleri sana vahiy ediyoruz. Yani evet, Kur'an bir açıdan tarih kitabıdır da aynı zamanda. Yani o haberlerin doğruluğunu da veriyor. O bir kere geçmiş, öbürü iki kere geçmiş. Yani asıl faktör o gaybin yaşanılması, yaşatılmasıdır. Bütün maziler otuz üç kere geçmiş. Hani İslam'da otuz üç kere mübarek bir sayı ya. Tesbihatlar, ibadetler, tahmidatlar, Risale-i Nur'daki sayılar hep otuz üçlüdür. Yani mucizedir vahiy. Olağanüstü bir ikramdır. Edilgen şekli on kere geçmiş. Yani kim vahiy gönderdi yazmıyor, işte vahiy edildi diyor. Niye edilgen şekile veriyor? Yani belli ki Allah ediyor ama niye edilgen şekile veriyor? Yani vahiy öyle bir çiçek, öyle bir meyve, öyle harika bir şeydir ki kim gönderdiği belli olmasa dahi o kendi yazarını, sahibini söyler, açıklar yani. Gerek yok yani.
On ne demek yani?
O mükemmel. O kadar mükemmeldir ki vahiy, kim onu gönderdi, kim söyledi?